Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz dengesiz iklim koşullarında kat atma usulüyle alakalı olacak. Arkadaşlar kanalımız ücretsiz, abonelik ücretsiz, ücretsiz abone olabilirsiniz. Bize katılmak isteyenler, destek vermek isteyenler katıl butonuyla destek verebilirler. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Arkadaşlar malum dengesiz iklim koşullarında özellikle de 3. kar yağışından sonra gece don olaylarının yaptığı, bütün ülkemizde don olaylarının görüldüğü, bizim bölgemizde de deniz seviyesine kadar kar yağışının indiği, gece donlarının indiği, don yaptığı dönemde <clears throat> 10 çerçeveli, 8-10 çerçeveli kolonilere hemen bu don sonrası biz kat attık. Yine 3 arge kovanımız, arge kovanlarımızın 4 arge kovanımız vardı. Bunlardan 3'üne de biz kat attık yine. Önceki yıllarda olan tecrübelerimize ek olarak bu arge kovanlarına, bu deneme gözlem kovanlarından bir tanesine yavrulu alanı bozarak kat attık. Diğerlerine yavrulu alanı bozarak, yavrulu alanı bozmayarak kat attık. Yani yavrulu alanı bozarak dediğim pupalı çerçeveleri üstte 4 tane pupalı çerçeveyi üstte, 3 tane açık larvalı olan çerçeveyi altta bırakarak ve bunlara duvar çerçevesi ilave ederek ve peşinden <clears throat> kalan yerlere yarım kabarmış petek çerçevesi ile takviye ederek kat attık. Hatta çok az ballı kıştan kalma diğer kovanlardaki fazla çerçeveleri de bunlara ilave edebilirsiniz. Biz de bir iki tane ilave ederek bunlara kat attık. Şimdi bu kat atma mevzusunda bizim bölgemiz dengesiz iklim koşulları hakim olduğu için dolayısıyla kat attıktan sonra yani kuluçkalık %80 seviyesine gelmiş olan bir kolonide, yani 10 çerçeve olan kolonide 8 çerçeveye geldikten sonra %80'i geçtikten sonra eğer iklim ve mera müsaitse bal bekliyorsanız yaklaşık bir hafta boyunca 2,5-3 kilo bal biriktirebilecek bir tarzda bir mera varsa, iklim buna müsaitse sonraki dönemlerde oluşabilecek dengesiz iklim koşullarında bu balı ısınma için harcayabilecek olduğuna kanaat getiriyorsanız %80 seviyesine geldikten sonra yukarıya ballık koyabiliyorsunuz. Ama oldu ki dengesiz iklim koşulları durumunda soğuk gideceğine kanaat getiriyorsanız bu sefer ne yaparsınız? İşte ballık koymazsınız ya da kat atmazsınız. Arıyı altta daha da sıkıştırırsınız. 10 çerçeveye bastırırsınız. Hatta 10 çerçeveyken bile Yağmurlu dönem 4-12 gün uzun süreli yağmurlu iklim döngüsü devam edeceğine eminseniz bu durumda hiç ballık atmadan içerideki duvar çerçevelerinin tüketmesini, duvar çerçevelerini arının ısınma için harcamasını, tüketmesini beklersiniz. Ve makul bir süre. Ve ondan sonra iklim müsait olunca arı yayılacak bir pozisyon olunca kat atarsınız. Çünkü içerideki patlayanlar özellikle %80 seviyesine geldikten sonra içeride patlayan yavrular otomatikman üste çıkar. Ve üstte yani alttaki nesil dağılımı olarak içerideki koloni iş bölümü olarak onlar bir grubun yerini alır. Boşa çıkanlar da mum örücü arı olarak 12-18 günlük arıcı olarak üste çıkıp mum düzeltme faaliyetlerine başlarlar. Şimdi böyle bir durumda biz ızgaralı mı kat atmalıyız, ızgarasız mı kat atmalıyız? Mevsim Nisan, dengesiz iklim koşulları devam ediyor. Ara ara çok bulutlu dönem geçiyor. Ara ara yağmur geçişleri geçiyor. Mera güzel, çiçek her şey var ama arı her zaman bundan faydalanamıyor. Biz diyoruz ki yağmurlu dönem dahi olsa günde 2 saatlik bir dönem olsa arı rahatlıkla karnını doyuracak şekilde meradan ne çekerse kendi stoğunu koruyabilir gözüyle bakıyoruz ve gece soğuk olsa bile kendini ısıtabilir gözüyle bakıyoruz. Şimdi böyle bir durumda ızgaralı kat attığınız zaman sizin sonraki periyotta alt kattaki bütün 10 çerçeve, duvar çerçeveleri dahil bunlar duvar çerçevelerindeki bal tüketilecek ya da yukarıya çekileceği için arı otomatikman onlara da yumurta atma ihtiyacı hissedeceği için 10 çerçeve aşağıya komple yumurta attığı zaman bunlar pupaya döndüğü zaman ana arı başka atacak yer bulamadığı için ızgara koyduğunuz için dolayısıyla ne olacak? Aşağıda meme dikme, kuyruk kaldırma sorunları olacak. Dolayısıyla bu durumda ne olacak? Sizin ondan bölme alma ihtiyacınız olacak ve üstteki ızgaralı şekilde üste koyduğunuz çerçeveleri siz sağıp tekrar koymanız icap edecek. Bu durumda ne olacak? Beslemeyi kesmiş olmanız gerekiyor makul bir süre önce ki gelen bal direkt yukarıya konulsun. Yani Danzenbeker kovan sistemi gibi petek balı üretiyormuş gibi yukarıdan sürekli aşağıda kuluçkalığı sabit tutup ızgara vasıtasıyla yukarıdan ve aşağıdaki oğlun ateşini de almanız gerekiyor meme keserek ve çok fazla artan koloniyi bir miktar azaltarak sürekli böyle bir döngüye ihtiyacınız var. Buna ne gerek var? Biz ne yapıyoruz? Izgara koymuyoruz kat atarken. Çift kuluçkalıklı olarak çalıştırıyoruz. Ana nektar bal akımı dönemi geldiği zaman da Mayıs ayı ya da Haziran ayı, bahar balı alacaksak Mayıs ayının ilk haftasından itibaren, bahar balı almayacaksak, kestaneye gideceksek mesela sağım yapıp sonra kestaneye giderken arıyı ızgara koyarak Kestaneye yönlendirerek, bala yönlendirerek ana nektar bal akımı olarak o şekilde bir çözüm çareye gidiyoruz. Şimdi burada da bizim bölgede özellikle dengesiz iklim koşulları hakim olduğu için kat atma şekli üstten atılıyor ve kıytırık kat atma dediğimiz gece soğuklarının olacağı bir pozisyonda kıytırık kat atma dediğimiz çuval vasıtasıyla ikinci katın bir veya iki çerçevelik boyutunda bir boşluk bırakarak üste ballı çerçeveleri alıp, yavrulu çerçeve değil, ballı çerçeveleri üste alıp alt katı rahatlatma, 10 çerçeveyi rahatlatma, alt katın baskın gelen arısının üst kattaki duvar çerçevelerine çıkmasını ve üst kattaki duvar çerçevelerindeki fazla ballı polenli çıtaları tüketerek aşağıdaki ısıyı korumalarını, aşağıdaki arıların ısıyı korumasını sağlamasını, hatta eğer fazla aşağıda stok kaybı oluşuyorsa, kemerlerde çok fazla kayıp oluşuyorsa yukarıdaki ballı polenli duvar çerçevesi, hatta bazılarının şuruplu çerçeve benim onlar dediği bu şurup karışma ihtimali olan çerçevelerdeki balın tüketilerek, şuruplu balın tüketilerek aşağıya kemer yaptırma durumlarının oluşmasını sağlamış oluyoruz. Ve dolayısıyla bazı arıcılarımız da ne yapıyor? Kıytırık kat attıktan sonra diyor ki arı yeterli kadroya ulaştı. Yani 2 kilo 250 gramlık bir kadroya ulaştı. Dolayısıyla arı kendine bakar. Ben artık şurubu keseyim. Yani beslemeyi keseyim, mumu ördürmeyi keseyim. Artık meradan gelen fazla nektarla birlikte aşağıya kuluçkalık bloke olmasın, bal blokesi olmasın. Dolayısıyla bu fazla balı da mum örmeye kullansın. Ben şurubu da kesmiş olayım ki benim balıma şurup, benim sağacağım bala şurup karışmasın ve dolayısıyla bu vasıtayla da ben fazla bir şeker masrafı yapmamış olayım. Gereksiz şeker masrafı yapmamış olayım. Ve bunun bir avantajı daha, diyor ki ben arıya zaten dışarıdan nektar geliyor Mayıs ayında, ben fazla besleme yaparak arıyı daha da oğula yönlendirmeyeyim. Yani oğula yönlendirmesen besleme yaptığın için mi yönleniyor? Hayır. Neden yönleniyor? Kuluçkalıkta ana arı yumurta atacak yer bulamadığı için yönleniyor. Yani arı sütü miktarı fazla oluyor. Bunu harcayacak bir yeri yok. Dolayısıyla ne yapıyor? Çanak dikmeye başlıyor. Ana arının gezemediği yerlere, bal blokesinden dolayı gezmediği yerlerde oluşan feromon eksikliğinden, yani manyetik alan diskinin içerideki yavru topunun yavrulama oval şekildeki yavrulama alanının bu manyetik alanın dışına çıktığı için bu manyetik alanın dışında kalan çerçevelerde otomatikman o çerçevenin üzerindeki bakıcı arıların meme dikme sorunları oluşabiliyor. Hele de gece soğukları, gece soğuklarından dolayı Oraya gidemiyorsa ana arı belli bir ısı bölgesinde kalması gerekiyorsa bu kenar çerçevelere çanak dikme olayı biraz daha fazla oluyor. Şimdi bu durumda işte bizim usulümüz nedir? Dengesiz iklim koşulları olarak usulümüz nedir? Yukarıya doğru kat atıyoruz. Mumu alt katta ördürüyoruz, yukarıya kat atıyoruz. Alt kattan pupalı çerçeve yukarıya çekiyoruz. Dadant koloni yönetim usulü mesela. Yukarıya yapıyoruz. Şimdi bazı arıcılar da özellikle son dönemde alttan kat atma yöntemini kullanmaya başladılar. Bizim bölgemizde de alttan kat atma yöntemini kullananlar var. Söyleyeceğimiz şey burada gayet başarılı. Bizim bölgemizde dengesiz iklim koşullarında alttan kat atma yöntemi başarılı. Şimdi alt katma son dönemde başarılı sağladı arkadaşlar. Şimdi bu alttan kat atma yönteminin mantığı ne? Şimdi mantığı şu. 10 çerçevelik bir arınız var ya da 8 çerçevelik bir arınız var. İklime güvenemiyorsunuz. Ne olacağı belli değil. Meteorolojiyi takip ediyorsunuz ama birbirini tutmuyor. Mesela güneşli hava diyor, bulutlu geçiyor, sert geçiyor. Şimdi hele de bizim Oğuz'a dönük olduğumuz için, yani kuzeye baktığımız için dolayısıyla Poyraz rüzgarlarına maruz kalıyoruz. Bu işte kıbleye bakan, dağın kıbleye bakan tarafları, yani güneye bakan tarafları değil de dağın Oğuz'a bakan tarafları, yani kuzeye bakan, kuzeybatıya bakan tarafları Poyraz rüzgarına maruz kalan yerlerde, hele de bir de derin vadilerden dolayı tuzlulukta, deniz tuzluluğuyla birlikte bir bulutlanma oluşuyorsa, dolayısıyla güneş alamaması sonrası ne olmuş oluyor? Otomatikman hava daha da serinlemiş oluyor. Ve bu serinlik esnasında siz kat attığınız noktada üst yavru üşümesinden ayarlayamıyorsanız, endişe edip çuval koyamıyorsanız ya da koyma imkanınız yoksa ya da işte Z yapma gibi bir ihtimaliniz yoksa, imkanınız yoksa otomatik olarak ne olmuş oluyor? Sizin verdiğiniz besleme sadece arıyı ısıtmaya fayda ediyor ve mum örmeye yetmiyor. Arı soğuk olduğu için dışarıya da çalışamadığı için, meraya da çalışamıyor ya da 4-12 gün uzun süreli yağmurlarda meraya da çalışamadığı için dolayısıyla içeride kemer balından yiyor, stoktan yiyor ya da sizin verdiğinizi direkt ısınmaya harcıyor ve mum öremiyor. Beklediğiniz performansı elde edemiyorsunuz kat attıktan sonra. İçeride hacim de genişlemiş oluyor. Bu hacim genişlemesini sonrası içerideki iş bölümünde de kopukluklar oluşabiliyor. Yani mum örecek arı, örnek veriyorum, alt kattaki yerde sıcaklık sağlayacakken pupa üstünde durup sıcaklık sağlayacak bir pozisyondayken bu sefer ne oluyor? Kat attıktan sonra bu mum düzeltmeye üst kata çıktığı zaman aşağıdaki pupanın üstünde duracak arı zafiyeti oluşuyor. Dolayısıyla şimdi burada özellikle dengesiz iklim koşulları, soğuk iklim koşulları ve nemli ılıman iklim koşulları, dengesiz iklim koşullarında katı yukarıya mı atmak mantıklı, aşağıya mı atmak mantıklı? Arıcı arkadaşların tecrübelerinden yararlanarak şunu gösteriyor ki bizim bölgemizde de son yıllarda katı alttan atanlarda ya da hiç kat atmayıp bir hafta 10 gün kat atmayı geciktirenlerde daha başarılı sonuçlar elde ediliyor. Çünkü burada siz 10 çerçeveli duvar çerçevesinde 10 çerçeveye ulaşmış ya da 8 çerçeveye ulaşmış bir yavru topunda üst kata iki duvar çerçevesi bırakarak ve kalan fazla ballı çerçeveleri, yani daha doğrusu boş kabarmışları ya da az ballı, az polenli çerçeveleri alt kata alıp alt katı da 10 çerçeve kabarmışla ya da 10 çerçeve yarım kabarmışla ya da 10 çerçeve temel petek koyarak 10 çerçeveye tamamladığınızda, dolayısıyla sizin yukarıdan verdiğiniz beslemeyi yukarıdan verseniz bile, ki bazı arkadaşlar bunu alta yaptıktan sonra alta koyduktan sonra alt katı da besleme veriyorlar. Üst kata da besleme veriyorlar. Dolayısıyla sizin bu vereceğiniz besleme benim balıma karışır diye bir endişeniz olmuyor. Şöyle, çünkü zaten kat attıktan sonra sizin verdiğiniz beslemeyi depolayacak bir gücü yok arının. Çünkü kat atmayla birlikte ısınma ihtiyacı da artıyor. Ve verdiğiniz beslemeyi ısınmaya harcıyor. Dolayısıyla arım üşür endişeniz olmuyor. Pupam üşür derdiniz olmuyor. Pupalar üstte. Arı otomatikman zaten yavruyu bırakmıyor. Yavru üstte. Yani siz alta kat attınız diye arı yukarıdaki açık larvaları ya da pupaları bırakıp alta inmiyor. Ha, burada açık larvayı alta almamanız gerekiyor. Alta kat atıyorsanız, yavrulu alanı üstte bırakıyorsanız pupaları ve açık larvaları üstte bırakmanız gerekiyor. Alta sadece yavrusuz, açık larvasız ve pupasız alta o vaziyet atmanız gerekiyor. Burada kritik konulardan bir tanesi de giriş deliği nasıl olacak? Eğer böyle bir yöntem yapıyorsanız sizin giriş deliği en altta değil, ara birinci katta ikinci kat arasında olması gerekiyor. Danzenbaker usulüne göre. Yalnız burada bir sorun var. İşte Danzenbaker sistemine göre ve siz buraya alta kat attığınız zaman arının bunu tolere edebileceği santimetre olarak uzunluk 17 santim. Yani bir polen tuzağı genişliği kadar. Arı 17 santimin haricindeki olan yerleri tolere edemiyor. Yani giriş deliğini bulamıyor. Giriş deliğini bulabilmesi için bekçi arıların kuyruklarını havaya kaldırarak, abdomenlerini havaya kaldırarak Nasonov bezinden salgılama yapması gerekiyor. Kovanın yeri değişti, gelin artık buradan girin diye tarlaya çıkmış olan arıcılara yön göstermesi gerekiyor.
Eğer bunu yapacak bekçi arı yoksa o durumda arılar tarladan dönen ve siz alta kat attıktan sonra tarladan dönen arılar yine en alt kata gireceği için sizin en alt katı kapatmanız durumunda üst katta ki yeni yere alışamayacaklardır. Bulmaları biraz zaman alacaktır. Dolayısıyla eğer en alt kata kat atıyorsanız bu durumda giriş deliğini alt katta bir delik, iki delik bırakarak bir delikte üst taraftan ayarlayabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Yukarıdan ayarlamak daha iyi. En alttan ayarladığınız zaman kovan zararlarının, arı zararlarının alt giriş deliğinden arı yukarıya çekildiği zaman, yani gece soğuklarında arı yukarıya çekildiği zaman alt giriş deliğinden örümceğin, işte sarıcanın, bombusun vesaire diğer arı yiyen böceklerin, bir de son zamanda bu orman bölgelerinde var bir uzun bir böcek, iki ayağıyla tuttuğu arıyı kovan girişine yanaşıp iki ayağıyla tuttuğu arıyı kesip yiyor mesela. Arı zararlıları çok özellikle orman bölgesine yakın. Dolayısıyla aşağıdaki en alttaki arıyı savunmasız bırakmamış oluruz ve akşamleyin bekçi arılar yukarıya çekildiği zaman aşağıdan kovan içine girecek, yuva yapacak bir örümcek gibi arıların ona müsait bir ortam sağlamamış oluruz. Dolayısıyla eğer alta kat atıyorsak giriş deliğini bir üste çekmek fayda sağlayacaktır. Burada ben işte Langstroth kovanlarda giriş deliğini aşağıdan yukarıya nasıl çekerim? Hiç bu sıkıntılara maruz kalmadan nasıl çekerim? Bu işin daha pratik yolu yok mu derseniz bu da var. Siyah elektrik bandı arkadaşlar. Bak başka renk demiyorum. Mavi demiyorum. Kırmızı demiyorum. Sarı demiyorum bakın. Siyah renk elektrik bandı. Bu da arıcılar bunu denedi. Özellikle Avrupa'da denendi bu yöntem ve başarılı sonuçlar alındı. Özellikle bu arının giriş deliğini değiştirme üzerine denenerek bilimsel çalışmalar da var bunun. Sahada da denendi, başarılı. Kovan giriş deliğine yatay ya da dikey fark etmez. İstersen T yap, istersen S yap, ister düz çizgi yatay yap, ister dikine koy. Hiç fark etmez. Siyah elektrik bandını kovan giriş deliğine denk gelecek yere, etrafına, sağına, soluna, üstüne, altına bir yere yapıştırıyorsunuz. Yaklaşık işte tarlacı arılar dışarıya çıkıp ezberleme süreci, yani o da nedir, 7 gün 8 günlük bir süre zarfında o siyah deliği, o siyah elektrik bandını görüp tarlaya çıkmış olması yeterli. Bu durumda siz o siyah elektrik bandını bir üst kata giriş deliğine aldığınızda aşağıya komple kapattığınızda bandın yerini değiştirmiş olduğunuz için tarladan dönen arılar dolayısıyla elektrik bandına, yani o elektrik bandının yerini de görsel hafıza olarak ezberlemiş oldukları için elektrik bandının olduğu, o siyah elektrik bandının olduğu yere geçiyorlar. Burada neden siyah? Siyahla en hatasız sonucu elde ettikleri için siyah elektrik bandı. Yani diğer renklerde bu kadar başarılı sonuçlar elde edilemediği için, başarılı sonuçlar alınamadığı için bu tavsiye ediliyor. Şimdi dolayısıyla eğer dengesiz iklim koşullarında ve kat attıktan sonra soğuk beklenen nemli ılıman iklim koşullarında, dengesiz iklim koşullarında mevsim geçişleri sert olan bölgelerde eğer kovan altı na, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kuluçkalı eski kuluçkalık yerine ballığı atarak, yani alta kat atarak diyeyim, alta kat atarak başarı, daha iyi başarı, kat atmada başarı elde ediliyorsa o durumda bunun argesi bugüne kadar neden yapılmadı? Ülkemizde neden sadece kat atma usulü olarak bir üst kata kat atarak yöntem benimsendi? Bunların argesi, yukarıya kat atmanın argesi sadece Akdeniz bölgesi için mi? Ya da Ege için mi yapıldı? Sıcak bölgelerimiz için mi sadece yapıldı? Dengesiz iklim koşulları ve soğuk bölgeler için neden alta kat atma usulü bugüne kadar araştırmadı, argesi yapılmadı? Ya da argesi yapıldıysa büyüklerimiz, atalarımız, işte arıcılık duayenlerimiz, arıcılık geçmişinde ta 1940-50'lerden sonra bir sıçrama yaşadı bizim ülkemiz arıcılık bakımından, işte TKV'sinden olsun, Arıcılık Araştırma Enstitüsü olarak. Neden sahaya böyle bir veri verilmedi? Bilim adamlarımız neden bunu ülkemiz koşullarında araştırarak 7 iklim bölgesi, 7 iklim bölgesi ve 5 ana iklim olan bölgelerimizde nemli ılıman iklim ve soğuk bölgelerimiz için neden böyle bir öneride bulunulmadı bugüne kadar? Aklımıza takılıyor. Böyle bir sorular takılıyor yani. Yani her şey sadece gezginci arıcılığa göre mi ayarlandı? İşte neden sabit arıcılığa göre çözüm üretilmedi mesela? Tavsiye edilmedi. Ve eğer dengesiz iklim koşullarında ya da sert iklim koşullarında eğer kat atma usulü üstte değil de alta kat atma şeklinde Avrupa'nın soğuk bölgelerinde de ve Amerika'nın soğuk bölgelerinde de bu yöntemde başarı elde ediliyor. Dolayısıyla bu durum kat atma usulü alta yapacaksak bu durumda bizim kovan dip tablalarımız, bu plastik kovan dip tablalarımız neden modüler değil? Yani modülerlikten kastım, örnek veriyorum Alman usulü gibi, nasıl Almanlar nasıl yapıyor işte klipsli ya da Üstüne bindirmeli. Kovan dip tablasının üstüne ister ballı koyu ister kuluçkalı koyu. Modüler vaziyette direkt bindirmeli. Takıyorsun klips ya da alttan yukarıya bir menteşeyle birlikte direkt bağlanabilen sistemler. Dolayısıyla ya da işte oturmalı sistem değil de niye mesela örnek veriyorum pimapen pencerenin vidalarının olduğu gibi geçmeli. Aradan bir demir sokuyorsun, bir çivi sok, demir sok, üst ve alt arasında bir demirle birlikte birleştirilebilir tarzda değil. Bunlar hep insanın aklına soru işareti geliyor. Eğer nemli ılıman iklim, dengesiz iklim koşulları olarak ve soğuk iklim bölgeleri olarak eğer biz bundan sonraki dönemlerde bu küresel ısınma iklim koşullarında bu kadar mevsim geçişlerinin sert olduğu bölgelerde, sert olduğu dönemlere geçtiğimiz, iklim değişikliğine uğradığımız bugünlerde ve sonrasında eğer biz kat atma usulü olarak sadece alttan kat atma yöntemi yapacaksak o durumda bizim kovan dip tablalarımızda bir modifiye gerekir. Onları da değiştirmek gerekir. Çünkü burada sadece işte ballığı alta koy olayı değil, mevzu o değil. Burada ne var? Bir de kovan uçuş tahtası mevzusu var. Polen çekmecesi mevzusu var. Hadi polen çekmecesi alttan olanlar ayarladın. Önden olanlar önden olacak şekilde sadece alttan değil aynı zamanda kovan dip tahtalarımızı önden polenlikli şekilde de bizim seçenek olarak arıcıya sunmamız gerekebilir. Çünkü her arıcı sadece kovan dip tablasından polen alayım da ben bunu bir de uçurma derdiyle uğraşayım istemiyor. Dolayısıyla bazı arıcılarımız da önden de polen çekmecesi olmasını istiyor. Yani önden dışarıya çıkacak olan arılar erkeklerin de uçabilmesi için sağlı sollu baş parmağım genişliğinde bir delikle birlikte 1-1,5 santimlik çapındaki bir delikle birlikte dışarıya çıkabileceği rahatlıkla ve dışarıdan meradan gelen poleni direkt temiz bir vaziyette, güneşli havada temiz bir vaziyette bir kaba bırakabileceği Avrupa'yı ya da yurt dışı kaynaklı polen tuzaklarının, yani önden polenlikli olanlardan bahsediyorum, üstten değil, önden polenlikli polen tuzaklarından oraya dökülen poleni direkt sadece polen, herhangi bir arı pisliği ya da mum kurdu pisliği değil ya da arı bacağı değil ya da başka bir şey değil. Yani arı bacağı derken burada polenden geçerken olandan bahsetmiyorum. İçeride doğal ölümden kaynaklı arı herhangi bir şekilde içeride öldüğü zaman, sıkıştığı zaman ya da bizim çerçeve bakarken ezdiğimiz arıların bunları arı dışarıya atmak için uğraşırken, çekip çekiştirirken olan organik, bunlar da yine doğal madde, organik madde. Bunları dışarıya atarken bunların kovan dip tablasına aşağıya, polen tuzağından aşağıya polenin içine girme mevzuları var. Dolayısıyla biz ne yapmak zorunda kalıyoruz? Bunları Uçurmak zorunda kalıyoruz. Hava akımına maruz bırakarak buğday tarlasında buğday uçurur gibi, buğdayın tozunu uçurur gibi polenin tozunu uçurmak zorunda kalıyorsun. Kalanı yemeklik olarak ayarlaman gerekiyor. Dolayısıyla eğer biz kat atma usulünü alttan yapacaksak, Alman usulü gibi alttan kat atma, yani kovan dip tablasını Alman usulü gibi yapacaksak, o durumda bizim ve kat atmayı da bundan sonraki kuşak olarak, jenerasyon olarak sürekli alttan atacaksak, buna uygun bir kovan dip tablası ve menteşesiz sistem ya da vidasız sistem, bağlamalı sistem ya da geçmeli bir sistem, araya demir sokarak, çivi sokarak vesaire falan, böyle bir sisteme ihtiyaç var. Yeni bir aşamaya geçmek gerekiyor ve bizim arıcılığımız için kat atma usulünde yapacağımız başarılı bir çalışma bize rahatlıkla bir ay kazandıracaktır. Çünkü arının gelişmesi, biz hatalı kat atarsak arının gelişmesi bir ay duraksıyor. Çünkü icabında yukarıya çıkan, biz üstten kat atmada yukarıya çıkan yavrular eğer üşürse, pupalar bunlar üşüyüp ölürse, dolayısıyla ne olmuş oluyor? Bunların tekrar yerine gelmesi 21 gün demek. Dolayısıyla bunları hep değerlendirmemiz lazım. Bunlar kafada soru işareti ve deneyerek, arıcılarımız deneyerek, kendi merasına, iklime göre deneyerek, bölgesel olarak deneyerek bir sonuca ulaşacaktır. Biz de bu alt kattan, yani alta kat atma olaylarını artık yavaş yavaş gündemimize almaya başlamamız lazım. Çünkü arıcılarımız bundan fayda sağlamaya başladılar ve sadece hobi arıcıları değil, büyük arıcılarımızı, kovan sayısı 500'ü geçen arıcılarımızdan da bu tarz merası iklimi müsait olan, özellikle de çiçeklerin, yabani hardalların işte sarı sarı etrafta açıldığı hardal çiçeklerinin, doğanın, meyvanın, bembeyaz meyve çiçeklerinin açtığı bu günlerde gece soğuk, gündüz arının meraya çalışabileceği ortam olan bu günlerde hem arının polen bakımından hem de bal bakımından bloke olmayacağı, oğula yönlenmeyeceği rahatlıkla sistemlere ihtiyaç duyuyoruz. Artık bu mevcut meraya, iklime göre ve arıcının ihtiyaçlarına göre bu ihtiyaçları biz kazasız belasız oğul vermeden atlatabilirsek bundan verimli bir kazanç elde edeceğiz diye düşünüyoruz. Bunu da arkadaşlar sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Bunu da arıcılarımızın bilgisine sunuyoruz arkadaşlar. Bereketli olsun.